Herkese merhabalar. MG OYUN VE FUTBOL kanalından arkadaşlar. Bugün sizlerle taksicilik. Taksici olacağız. Evet. Taksimize binelim ve bir taksi senaryosu başlayacak. Evet, hemen görevimizi alalım. Artık bir taksiciyiz. Bana yakın yolcu veriyorlar ya. O yakın yolcu şimdi kesin yakın bir yere gidecektir. Bana iş gerek. Oğlumun okul masrafları var ya. Neredesin? Bin. Buyurun beyefendi, binin. Öne gelecek sandım ya. Evet beyefendi, nereye gideceksiniz? Buraya mı? Oo. Ben de yakına gidersiniz dedim. Hı. Evet. Kusura bakmayın beyefendi ya, biraz acemi olabilirim. İlk görevim benim de. Niye konuşmuyorsunuz ya? Hiç. Buranın da trafiği, havası bir değişmiyor ya. Güneşli oluyor, ara sıra da yağmur yağıyor. Ama çok güzel şehir, ben de yeni geldim. Of be, arabaya bak ya. Arabanın üstü açılıyor, biz de taksicilik yapıyoruz. Şuraya bak, şuraya, şuraya. Hayvan gibi araba ya. Ben nasıl bir yere düştüm ya? Geçil geçil, altındaki arabaya yazık ya. O bende olacaktı şimdi. Sende araba var mı? Arabana bir şey mi olmuş? Anlamıyorum ya bayım, anlamıyorum. Bu şehirde çok susuyor ya. İlk şoförümden şey oldu. Bir şey soracağım. Burada trafik cezaları nasıl oluyor ya? Bunları biliyor musun? Bana bir bilgilendirme yapsana. Of. Arabayı da kaydırdım. Gideyim de bir dinleneyim ya. Bir çay falan içeyim. Sen de yemek yer misin usta ya? <laughs> Usta dedim. Adam konuşmuyor, belli ki yabancı. Turist niyetine kazıklasam mı? Neyse yok ya.
Kıh pu tükürdü. Adam tükürüyor ya. Los Santos'a geldik, arabadan aşağı tükürüyor. Beyefendi geç geç. Altındaki arabaya yazık. Ödeyemiyor musun cezayı? Vallahi ya ben ödüyorum. Los Santos Belediyesi bana ödüyor. Vites atmıyor araba ya. O kadar kişi. Geçil kardeş, çekil çekil. Çekilsene, altındaki araba otomatik çıkarsın. Allah Allah, burası niye tek şerit böyle ya? Radyolarda da bir şey yok ki. Anlamıyorum. Değil, kapatıyorum böyle. Usta yakınlaşıyoruz, buralar mı ya? Böyle. Burası usta. Görüşürüz usta. Sağ ol. Usta ne yapıyorsun lan sen? Kaçıyor hayvan oğlu hayvan ya. İlk işimizden bizi şey yaptın lan. İlk işimizden. Kaçma lan. Arabamızı kan yaptı ya. 3'e 0 bahşiş. Allah Allah ya. Bu nasıl şehir ya? Oho. Bir daha böyle taksicilik yapanın ya. Zorunda olmasak yapmayız ya. Ana bu da onun aynısı. Bak abi demin birine götürdüm, bak yapma ya. Sen çok uzağa gidiyorsun, bak yapma. Alın terimiz bizim. Biz de taksiciyiz ya. Kaçmayın ya. Şöyle şeyler bizim. Demin bir abi vardı. Tamam mı? Aynı sana benziyor. Göremiyorum seni şu an. Parasını aldı kaçtı biliyor musun? Biz yanlış yerlere girdik ya. Parasını aldı kaçtı abi ya. Yani alın terimizdi ya. Sonra indirdim. Para mara görmedim. Belki de geldi. Banka hesabımıza yatıyor ya. Bu şehir böyleymiş ya. Bu nasıl şehir ya? Her yolu da ters. Ha burası zenginler yeri de. Nasıl bir yer ya? Bana anlatsana. Gelen konuşmuyor, giden konuşmuyor ya.
Hop yavaş yavaş. Altındaki arabaya güveniyor ya. Bak karşıdan da araba geliyor. Hayvansın ya sen tam. Hayvan ya hayvan. Hop ne yapıyorsun kardeş ya? Zengin tabi. Halleder bu işleri. Şu arabaya yetişsem ne güzel olur. Ferrari mi ne o? Of be. Gidişi bile güzel arabanın. Hop. Abi yavaş ya yavaş. Geçtim be. Ferrari'yi de geçiyorum. Belki burada radar falan vardır. Yavaş gidelim biraz. Kardeş geçil kardeş. Çıkma lan çıkma çıkma çıkma. Nereye çıkıyorsun? Önümü arkamı da göremiyorum ya. Arkamda da ya. Usta senin gideceğin yerde bayağı uzakmış. Niçin gidiyorsun ya? Allah Allah. Bir güzel bir şey soruyoruz, adamlar konuşmuyor. Bas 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 bas. Bu şehirde otobüs yok mu ya? Göremiyoruz ya. Oh keskin bir dönüş var, durun. Of be manzaraya bak. Bizim eski şehirler böyle gittiğim yabancı ülkeler tabi. Güzel güzelmiş. Abi işin acele mi? Bu hızla seni ben hemen bırakırım abi. Abi bir şey yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hayvan gibi ya. Hop geçil lan geçil geçil geçil. Ezildin mi lan? Lan lan lan. Geçil ya. Daha arabanın da taksiti bitmedi ya. Camı çatlattık Allah Allah. Arkada bir sorun var mı inince bakarım. Seni acele bırakın diye abi bak başıma ne işler açtın ya. Deminki müşteri aklımda kaldı. Param onda ya abi. Vallahi. Geçil geçil. Nasıl dönüyorsun ya sen? Bu nasıl yer ya? Geçilsene. Lan yavaş lan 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 aferin. Aferin bana. Bu şehri yavaş yavaş öğreniyorum.
Petrole mi geldin abi? Herhalde arabası burada kaldı. Abi görüşürüz. Görüşürüz abi. Şurada da bir arabayı benzinle şuraya koyayım da yıkatırım. Ah, hele sıkıntı var mı arabada bakayım, demin kaza yaptık ya. <gasps> O bu arka farlar da gitmiş ya, yapmayın ya. Gideyim de yıkatayım ben bunu yani. Benzin alayım ilk. Şuraya koyak. Abi 100 TL'lik sen buna koysana. Tamam abi. Evet arkadaşlar. Beğenip abone olmayı unutmayın. Bugün de sizle böyle bir taksicilik çektik. Beğenip